Bu topraklar, insanlığa şifa vermek için doğan büyük ruhlara beşiklik yaptı. Üsküdar'da 1866 yılının serin bir sonbahar günü. Osmanlı'nın modernleşen tıbbına yön verecek bir isim dünyaya geldi. Ordinarius Profesör Doktor Cemil Topuzlu. O sadece bir hekim değil, bir kurucu, bir öncü, bir vizyonerdi. Mektebi Tıbbiye-i Şahane'nin gelişiminde imzası, modern cerrahinin temellerinde nefesi vardı. Ameliyathaneye ışık, bilime yön, geleceğe umut olan bir ordinaryus. Cemil Topuzlu'nun aydınlattığı yolda bilim ateşini taşıyanlar oldu. Dünyaya iz bırakanlar. Haçapit'in mütevazı bir evinde, mum ışığıyla aydınlanan gecelerde hayaller kuran bir çocuk. O çocuk bir gün bilimin ufkunu değiştirecek Profesör Doktor Mehmet Haberal olacaktı. Ankara Tıp Fakültesi'nde filizlenen merak Amerika'da ateş oldu. Yanık tedavisi, organ nakli, insana ikinci bir hayat sunmanın yollarını aradı. Ve döndüğünde bu topraklarda ilk böbrek naklini gerçekleştirdi. Bu topraklarda ilk karaciğer naklini gerçekleştirdi. Bir ilki değil, bir geleceği başlattı. Bilimin meşalesi tek bir kişide kalamaz. O bir üniversite kurdu, bir ekol yarattı. Binlerce hekime yol açtı. Bir asrı aşan aydınlık aynı amaç için yandı. İnsana dokunmak, hayatı yeniden başlatmak, umudu çoğaltmak. Bu büyük mirasın adıyla, bu büyük emeğin sahibine, Türk cerrahisinin tarihine altın harflerle kazınan bu yolculuk için Profesör Doktor Cemil Topuzlu Özel Onur Ödülü kuruluş felsefemizin gururuyla, minnet ve saygıyla takdim olunur. Bilimden doğanlar insanlığa adanır. Ordinarius Profesör Doktor Cemil Topuzlu, Profesör Doktor Mehmet Haberal. Bir mirasın izinde.